Bugün az okudum ve az yazdım. Birazcık da dinlenmek istiyorum. Hesap Kitap Podcast'e hoş geldiniz. Lucius Annaeus Seneca'nın Yaşamın Kısalığı Üzerine kitabından bahsedeceğim bugün sizlere. Kısa bir kitap ararken hemen bu başlıkta dikkatimi çekti ve dedim ki okumadım ben bu kitabı, hemen alayım. Sadece 48 sayfa. Zaten bu kitap uzun olsaydı biraz tezat da barındırırdı. Mecaz Yayınları'nın Nisan 2021 tarihli ilk baskısından okudum ve çeviri Zeynepnaz İşeri'ye aitti. Seneca. Seneca. Bir de kim vardı böyle? Marcus Aurelius muydu? Evet. Bir de bu şeyler çok olur. Ne deniyordu onlara? Stoacılar. Evet. Onların yazıları çok dener Medium'da. Hüseyin Bey var. Sürekli o yazıları çeviriyor. Ya bir yerden sonra hep sanki aynı şeyleri anlatıyorlarmış gibi geliyor insana ama hayatta biraz öyle bir şey. Yani hep aynı şeyleri yapıyoruz. Bu kitaptan benim 4 tane alıntım varmış sadece. Biri son cümle zaten. Kısa, o çok sayılmaz. 3 tane uzunca alıntım. Ve kütüphanede okumuştum yine bunu. Hemen orada okuyup bitirdiğim. Seneca'yı da daha önce hiç okumamıştım. Çok zaten ben öyle Platon'u falan da eski Yunan tarihinden, mitolojiden falan da çok sevmediğim için okumuyorum. Ama böyle düşünce yazıları bana daha çok hitap ediyor. Onların böyle özellikle hap bilgi niteliğinde böyle kısa olanlarını denk gelirsem okumaya çalışıyorum. Bu da öyle bir kitaptı. Öyle karşıma çıktı. Felsefe bölümüne bu arada ne kadar az baktığımı gördüm. Orada da çok güzel kitaplar ama cilt cilt de böyle bayağı ömrünü vakfetmen gereken kitaplar da var. Onları nasıl okuyacaksınız? Bu yoğunlukta hele benim için hiç mümkün değil. O yüzden bir süre daha böyle kısa kitaplarla ilerleyeceğiz. Diyeyim ve ilk alıntımda başlayayım. Ölümlü olan her şeyden korkuyor, ölümsüz olan her şeyi arzuluyorsunuz. Pek çok kişinin şöyle dediğini duyacaksınız. 50 yaşına gelince inzivaya çekileceğim. 60. yaşımda tüm yükümlülüklerimden kurtulacağım. Peki hayatınızın daha uzun süreceğine ilişkin bir garantiniz var mı? Planladığınız gibi olmasına kim izin verecek? Kendinize sadece yaşamın kalıntılarını ayırmak ve iyi ve sağlıklı bir zihin kurmak için hiçbir işin yapılamayacağı bir dönemi beklemek sizi utandırmıyor mu? Tam yaşamayı bırakmamız gerektiğinde yaşamaya başlamak artık çok geçtir. Tüm planları 50. ve 60. yaşlara ertelemek ve çok az kişinin ulaştığı bir noktada hayata başlamayı isteyerek ölümü unutmak çok büyük aptallıktır. Demiş, biraz ağır konuşmuş burada Seneca. Ama haklı, yani haklı değil mi? Şu yaşa gelince başlayacağım. Emekli olayım. Bunlar da genelde de dini konularda olur işte. Hacca falan da zaten yaşlıyken gidilir. Öyle de bir yanlış anlaşılma var bizim kültürümüzde. Ondan sonra artık başlarım namaza. O yaşa kadar da zaten öyle bir pratiğin de yoksa o da olmuyor. O da olacak gibi değil. Ve en acısı da aslında zaten asla bilemezsiniz yani o yaşlara kadar yaşayıp yaşayamayacağınızı, sağlıklı olup olmayacağınızı belki de daha önemli. Yaşamın kalıntıları demiş ya. <laughs> <laughs> Yani bir şeyleri erteleyince asıl yapmak istediklerinizi belki. Kalanlarda doğru size kalıntılar oluyor artık kalanlar. İşte şu işler bir düzene girsin. Bir belimizi doğrultalım. Ondan sonra şu çocukları evlendirelim. Ondan sonra bir evimizi alalım. Arabamızı alalım. Ya da işte ne bileyim şu ikinci evi bir alalım. Yazlığın borcu bitsin. Krediler bitsin. Kredi kartı eksisinden bir kurtulalım. Bir artıya geçelim. Ya da işte şu boşanmayı bir bitirelim, atlatalım. Okulu bir bitirelim, diplomayı alalım. Şu işi bir kuralım. Şu sermayeyi bir arttıralım. Yok yani bütün bu dünya meşgalesi, bunları yaşamaya başlamak için bir başlangıç çizgisi olarak belirlemek o kadar sakat bir iş ki, sakat bir durum ki. Tüm hayatınız yani boşa geçer böyle yaşarsanız. Hiç anlamazsınız. Hiçbir bereketi de olmaz o hayatın. Zaten büyük hedefleri bu yüzden derler böyle kısa kısa, ufak ufak, daha ulaşılabilir hedeflere bölün diye. O çünkü büyük olan ve belirsiz olan, özellikle de son tarihi belli olmayan işler oyalar yani sizi tamamen. Bizim işte de mesela çok önemlidir muhasebede. Şunları şunları yapacağız, bunların hiçbir önemi yok bu. Boş söylem yani bunlar. Bunları duyunca zaten bizim patronun da ne zaman der hep. Ne zaman bitecek? Ne zaman yetiştirirsin şunları şunları. Hiç sevmez öyle yuvarlak konuşmaları. Ona bir son tarih vereceksin. Müşteriye de gerektiğinde bir son tarih vereceksin. Öyle yaparız, hallederiz. Bunlar zaten daha konuşurken kendini ele veriyorsun yani. Yapamayacağının göstergesi oluyor biraz. Ve belli bir yaştan sonra asıl yapmak istediklerini yapacağın. Bir tek bunu işte belki çok küçük yaşlarda, işte bir üniversite kazanana kadar. Diyeceğim artık üniversitelerde yani çok o kadar boşaltıldı ki. Çok para etmiyor. Ya da çok para ediyor. Zor yani, zor, hayat zor. Ve 50 sene önceki 50 yıllık yaşamla şu anki 50 sene aynı değil, bir de öyle de bir durum var. Şu an çok mu hızlı mı yaşıyoruz? Teknoloji mi bizi bu hale getirdi? Bilmiyorum ama yaşam her türlü. Her zaman kısa yani yaşam. Kaç senede yaşasanız, 100 sene, 140 senede yaşasanız hadi diyelim istisnai bir durum. Hadi diyelim yani en artık maksimum. Yine önemli olan ne yaptığınız, neler yaptığınız. Sizden neler kaldı geriye. Aa, bu alıntıyı da evet. <laughs> Benim de artık her taraf saçlar falan bayağı kırlaştı. Beyazlar arttı. Geçen de biri demişti. Ya boyamayı falan düşünmüyor musun? Ama onu duyunca da böyle kötü hissettim. Düşünmüyorum tabii ki. Niye düşüneyim? Hiç, hiç bana göre değil. Ki bence kendi orijinal rengi. İsterse bembeyaz olsun yani, ne olacak? İnsanlar bilmiyorum, garip. Görüntüye, dış görünüşe çok önem veriyoruz ya. Yani böyle olmamalı yani. Ya kitapları da sadece kapağına bakarak mı alıyorsunuz? Bu kitabın kapağında da mesela hiçbir resim bir şey yoktu. Sarı renkli böyle oldukça sade bir kitaptı diye hatırlıyorum. Ama başlığı yeter yani okuması için. Diyeyim ve o alıntıma geçeyim.
Herhangi birinin gri saçları veya kırışıklıkları olduğu için uzun yaşadığınızı düşünmenizi sağlayacak hiçbir neden yok. O uzun yaşamadı. Uzun süre var oldu. Şiddetli bir fırtına tarafından limandan koparılıp oradan oraya sürüklenen, uzun bir yolculuğa çıkan ve ard arda gelen rüzgarlarla aynı yerde dönüp duran bir kişinin uzun bir deniz yolculuğuna çıktığı söylenebilir mi? Uzun bir yolculuğa çıkmadı. Uzun süre oradan oraya savrulup durdu. Bu da çok ağır bir bölümdü bence. Biz acaba uzun bir yolculuğa mı çıktık? Yoksa oradan oraya savrulup duruyor muyuz? Ve bu saçlar arkadaşlar, bakmayın yani, uzun yaşadığımızı göstermiyor. Yaşamakla var olmak, hayatta kalmak aynı şeyler değil. Herkes ölür ama herkes yaşamaz mıydı? Öyle de bir güzel bir söz vardı. Savrulup durmak oradan oraya gerçekten hem tehlikeli hem anlayamıyorsunuz da içindeyken. Bu devlet dairelerinde de çok olur. Bugün git yarın geller zaten apayrı bir uzun bir bölüm olur da bir de oradan oraya da sizi sürekli koştururlar. Savrulup gidersiniz yani. Bunu yapan insanlardan ben soğuyorum ya hemen. Sana böyle yokuş yapmak işte, yokuş yapan. Çok kolay halledebileceği bir şey. Sana böyle ağırdan satarak sanki çok büyük bir iş yapıyormuşçasına davranan insanlar gördüm mü hemen onlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. En azından manevi olarak. Aramızda kilometreler oluşuyor yani. Belki yan yana bile olsak da. Ve genelde onları da biraz kendi hallerine bırakıyorum. Ya kimsenin sizi oradan oraya savurmasına izin vermeyin diyeceğim. Yok, mümkün değil yani bu. Çünkü biraz sistem öyle kurulmuş. Bazen biraz fazla çabalamanız, bir efor sarf etmeniz gerekiyor. Hatta belki siz de o çarkın içinde birilerini oyalıyorsunuz yani farkında olmadan. Ya da isteyerek, bilerek bilmiyorum. Bundan zevk alanlar da olabilir. Ama bana işi düşsün. Kendini işte o zaman bir işe yarıyor hisseden. Kraldan çok kralcı olan insanlara gıcık oluyorum ya, yapacak bir şey yok yani. Öyle olmayın arkadaşlar. <laughs> Öyleyseniz de bir durup bir düşünün. Kendinize gelin. Ve bakın Seneca yine ne diyor? Bize tesadüfen gelen hiçbir şey kalıcı değildir. Ne kadar yükseklere çıkılırsa düşme ihtimali de o kadar artar. Dahası bitmeye mahkum olan şey kimseye zevk vermez. Bu nedenle kazandıklarını korumak için daha çok çalışması gereken insanların yaşamı hem çok kısadır hem de çok sefil. Seneca yine büyük konuşuyor. Yine damarımıza basıyor. Kazandıklarını korumak kazanmaktan daha zor olabiliyor çoğu zaman. Ve onun için de işte durmadan çalışmak zorunda kalırsan bir kısır döngüye giriyorsun. Kendi kuyruğunu yiyen yılan mıydı? Neydi onun adı? Değişikti. Sonra da bir ismi vardı. Neyse. Öyle de olmamak lazım yani. Onu da bir anlamak lazım. Şu an kovaladığınız belki kendi kuyruğunuz. Yaşamın kısalığı. Gerçekten derin de bir konu. Şimdi yine tezat olacak. Bunun üzerine saatlerce konuşabilirim diyesim geliyor ama olmaz. Yok. Sizin de o kadar zamanınızı almayayım ve son sayfada yer alan şu son cümleyi paylaşayım.
Yaşamak için kısa bir zamanımız yok. Çoğunu boşa harcıyoruz. Kitabın hemen başında Seneca'nın kısa bir biyografisini de yazmışlardı. İntihar etmeye zorlamışlar onu en son. O da yani <laughs> hiç öyle de bir son görmemiştim. İntihar mı? İntihar sayılır mı yani bu şimdi? Birini intihar etmeye zorlamak ne demek? Bari <laughs> asın adam gibi diyesi geliyor insanın. Yok. Eski Yunan. Antik çağ ne kadar övülse de bazen böyle saçmalıklara da gebe. Büyük o imparatorluğun acayiplikleridir muhtemelen. Ama aradan işte yıllar da geçse biz de sanki zamanımızın çoğunu boşa harcamıyor muyuz? <laughs> Diyerek tam böyle kahve muhabbetine döndü ya bu bölümde. Neyse. Neyse. Yaşamın kısalığı üzerine daha fazla konuşmayalım. Bu da böyle bir kitaptı diyeyim ve bitireyim. Beni de buraya kadar dinleyip eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Sadece bu bölümü değil, hayatta sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.